Merhaba canlarım. Güzel ve mutlu günler diliyorum. Harika bir fal olması dileğiyle Elif adlı izleyicime falına başlıyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir tık ötenizdeyim. Bu falı benimle paylaştığınız için şimdiden o güzel gönüllerinize kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Ve Elifçiğim falına da başlıyorum. Çok güzel bir şey çıkmış burada. Bir bebek haberi var aileye ve çok güzel bir bebek. A harfinde gözüküyor özellikle ve 8 rakamı var. 8. ayda doğabilir diye düşünüyorum ve 8. Ağustos bebeği olabilir diyorum ve öyle güzel bir şey gözüküyor. Ayın 8'inde, 18'inde ve 28'inde güzel haberler ve mutlu olaylar yaşayabilirsin. Ve aklın çok karışık. M harfi var, N harfi var, 3 rakamları, Y harfleri var, S harfleri var. Böyle kalabalık bir grup içerisinde yer alabilirsin. Beklediğin SMS sevdiğin kişiden sana gelecek ve çok güzel bir haberle gelecek diyorum. NM harfleri var üstünde ve çok güzel günler seni bekliyor. Artık yola çıkmaya karar vermiş ve seni üzmekten vazgeçecek ve seni çok düşünüyor ve ruh eşi olarak görmüş birisi var ve güzel haberlerin, ticari açıdan da güzel haberlerim var ve kavuşma çok yakın, husumetlerinde bitiyor. Akıl karışıklığın da var fakat bir kaplumbağa var tam bu ortada. Bu da senin bir taşınmaza sahip olacağını ve güzel bir evin, güzel bir yuvan olacak diye görüyorum seni ve bir anahtar var kapına gelecek. Umarım gerçekten de alırsın bu anahtarı. Çok güzel şeyler gözüküyor çünkü. Burada bir kupa var, heykelcik böyle. Sanki bir şeyden sonra gelen güzel bir ödüle benziyor ve bir ödül alıyorsun gerçekten de. Ve burada bir bumerang var. Birilerine iyilik yaptıysan o iyiliklerinin karşılığını alma vaktin gelmiş. Maddi manevi karşılığını alıyorsun. Balığın var ve beklediğin SMS geliyor. Kısa kısa yolların var ama mutlulukla gidip geleceksin gerçekten de. Ve burada da iki kocaman balık var ve bir insan yolda görünüyor gerçekten de. Ve senin olmak üzere sana geliyor. Yüzük var. Belki de bir evlilik teklifi ve güzel bir mutlu bir beraberlik yaşayabilirsin. Yıldızın da parlamış, güneş gibi aydınlık günler var önünde. Ve burada birini düşünüyorsun gerçekten de ve çok üzülüyorsun. Aşkta üzüntü var, ikincileme var ve bir ayrılık var. Hayatında başka biri var mı? Tekrar gelir mi? Beni bulur mu diye düşünüyorsun gerçekten de. Üzüntü var. Maddi açıdan güzel bir fırsatın var ve sevgi dolu bir insandan destek var. Ailenden biri olabilir. Ve maddi açıdan güzel bir fırsat, kariyerde ilerleme gözüküyor. Ve burada da kıskançlıktan doğan bir üzüntü var. Bu sebeple de kısa bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Fakat giden kişi bu ayın ikinci haftasından itibaren 12'si olur, 22'si olur ve 20'si olur. İkili rakamlı günlerde çok özel şeyler yaşayacaksın ve bu günlerden birinde sana telefonla dönecek, birinde seni sevdiğini, ilişkiniz ilerleyecek. Diğer bir zamanda da evlenme teklifini alabilirsin diyorum. Çok güzel, maddi açıdan güzel günler ve mutlu yarınların var. Burada tılsım onlusu var. Bir anlaşmazlığın sonu var. Mutlu bir yuva var burada. Maddi açıdan refah var. Adalet kartı, bir adaletsizliğe, bir haksızlığa uğramışsın ve çok üzülüyorsun. Aldatılma var gibi geliyor sana ama yalanlarla kandırılmışsın. Aldatma yok burada gerçekten de. Kılıçların dokuzlusu var ve burada da ermiş kartı ters gelmiş. Fazla içe dönüksün burada gerçekten de ve bir ihanetle bir şeyleri kaybetmişsin ama onları geri tekrar alma şansın var diyorum. Ve kapana kısılmışlık duygusu var. Artık açılmak istiyorsun. Kaybettiğin şeyleri geri kazanacaksın diyor bu kart gerçekten de. Üzüntünün sonu geliyor. Ferah günler geliyor. Kupaların dokuzlusu var. Manevi açıdan, duygularından açısından beklediğin ne varsa aşkla ilgili, sevgiyle ilgili hepsi karşılanacak diye görüyorum. Ve burada Azize kartı var. Gerçekten de karşıdaki kişi çok üzgün ve kesin yargılarla gittiği için çok üzülüyor. Senin onun şansı olduğunu ve bir melek kadar değerlisin onun için. Safsın, temizsin, bereket anlamına geliyorsun. Hayatına ışık veren, mutluluk katansın, ruh eşisin adeta ve bolluk bereket içinde bütün imkanlarını sana sunmak için geri geliyor diyorum. Ve seni azizeler kadar mübarek ve kibar olduğunu, güzel olduğunu düşünüyor ve onun için ruhani bir ışıkla yol gösterici olarak görüyor seni ve sana geri gelecek diyorum burada. Su altılısı çıkmış. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma diyor. Geçmişteki güzel günleri geri istiyorsun. Çoğumuz çocuk hayatımızı geri isteriz ama artık geleceğe bakmak lazım. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar var diyor. Güzel fırsatlar var. Ani dikkat gerektirecek ani bir olay. Zaman önemli. Her şeyi dikkatle düşün diyor bu kart sana. Bu da son kartın güç, güç, güç diyor. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat diyor. Sanırım bazı şeylerde affedici olursan, şefkatli davranırsan ilişkinde geri geliyor. Sevdiğinde özür dileyecek ve kapında sonsuza kadar seninle olmak için geri geliyor diyorum. Ve çok güzel bir aşk, mutlu yarınlar görüyorum sizde. Umarım her şey gönlünce olsun. Bol sevgili, bol aşklı günler diyorum. Keyifli akşamlar, keyifli haftalar olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Şen kalın, sağlıcakla kalın. Keyifli haftalar diyorum. Kucak dolusu sevgiler sizin olsun. Hoşça kalın, benimle kalın, mutlu kalın diyorum. Sevgiler, saygılar efendim.